Hepinize merhabalar gençler. Bugün çok güzel bir videodan da tekrardan sizlerleyim. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün oyunda biliyorsunuz ki uzaylı ateşi diye bir şey var. Sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Bakalım ne işe yarıyormuş? Acaba uzaylıları vesaire getirebiliyor mu? Onu sizlerle birlikte deneyeceğiz efendim. Eğer ki siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı, tabii ki de hype'larınızı da atmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Biz de hızlıca videoya geçelim. Evet gençler, videomuza başladık. Hızlı bir şekilde şuradan bir karakter seçmek istiyorum. Madem uzaylılarla çarpışacağız, biz de uzaylı olalım ve cyborg'umuzu alalım gençler. Öncelikle gençler şu soldaki ödüller kısmına tıkladığımızda görüyorsunuz ki mobilyalar, ateşler ve evcil hayvanlar var. Evcil hayvanda da sadece bir tane varmış. Neyse bunu takalım ve burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit ateşlerimiz var. Biz bugün uzaylı ateşini, yani şu ateşi kullanacağız. Çeşitli bonuslar vesaire getiriyormuş. Bakalım ne işe yarıyormuş, güzel miymiş? Şurada gençler direkt giriş yaptık ve görüyorsunuz ki sağ altta ateşi takın var. Buna tıkladığımızda normal alev ve uzaylı alevi var. Biz buradan uzaylı alevini seçeceğiz. Evet gençler, uzaylı alevini seçtikten sonraki görüyorsunuz burada da bir şeyler yazıyor. Seçtikten sonra oyunumuza girdik. Oradaki yazıda da üçüncü geceden direkt uzaylıların gelmesini garanti ediyormuş. Öyle yazıyordu. Bakalım gerçekten gelecek mi yoksa gelmeyecek mi veya uzaylılarla ne yapacağız? Tabi bunun gibi farklı ateşler de var. İsterseniz onları da sizlerle birlikte deneyebiliriz gençler. İstiyorsanız yazmayı unutmayın. Ben en çok şunu merak ediyorum. Aa, alevimizi aynen rengini değiştiriyormuş. Alevimizin rengini bile değiştiriyor gençler. Gördüğünüz gibi yeşilimsi değişik bir rengi var alevimizin. Neyse gençler, hızlı bir şekilde şuradan lootlanmaya doğru çıkacağız. Tabii ki de önce haritamızı yapıyoruz. Evet gençler, haritamızı yaptık. Hızlı bir şekilde şuraya koyduk ve kasılmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde etrafta bakalım neler varmış. Şu kurt kardeşimizi bir öldürelim. Bize bulaşmasın kendisi. Aa, çok güzel. Kömürleri vesaire bulmaya başladık. Hızlı bir şekilde şu kömürleri toparlayalım. Ve sadece uzaylı değil bu arada. Şansımıza bu arada volkan biyomu da denk geldi. Burası volkan biyomuymuş. Bu arada gençler, sizce yılbaşı etkinliğinin oyunda bitmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Açıkçası ben çok sıkılmıştım. Ben bitmesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz evler vesaire yılbaşı etkinliğindeyken fazla yoktu. Daha değişik şeyler vardı. Ve oyunu bana göre bir tık daha sıkıcı ve zor bir hale getirmişti. Veya artık ben kar görmeye tahammül edemediğim için de olabilir. Olduğum şehirde de bir metre neredeyse kar yağdı mübarek. O yüzden artık kar görmek istemiyorum gençler. Bu kış bir an önce bitmeli. Neyse oyunumuza devam edelim. Ben belki güzel bir güncelleme olur. Bugün size güzel bir güncelleme videosu atarım diye düşünüyordum ama oyuna güncelleme gelmedi yılbaşı bittikten sonra. Gençler yangınımız da sönüyormuş. Kardeşim ben onun sönmesine izin vermem. Ben onun için alien ateşimi kullandım. Kardeşim hemen büyütüyoruz ve gördüğünüz gibi yeşil yeşil ateşimiz büyüdü. Tekrardan lootlanmaya bir devam edelim. Aa bakın gördüğünüz gibi gençler, etrafta bakın ne kadar güzel sandıklar, evler, böyle her yer dolu dolu. Her tarafta sandıklar falan var. Ben bu halini seviyorum oyunun ya.
Sandığımızdan da bu arada küçük bir tüfekçik çıkardık. Olur. Hızlı bir şekilde şu evi vesaire de biraz lootlayacağım gençler. Sonra hemen kaçacağız ateşimize. Çünkü bayağı bir acıkmışız. Ama içinde mızrak da çıktı gençler. Kullanalım. Bu bizim ihtiyacımıza yarar. Çünkü biliyorsunuz ki tavşanları avlamak tamamıyla bir işkence. Bu mızrak sayesinde tavşanları rahat rahat avlayabiliriz. Şuradaki kurdu öldürdüm. Çiğ bir şekilde de yiyebiliriz etlerini, hiç problem yok. Oyunun başında Cyborg'la bu tür şeylerden korkmanıza hiç gerek yok gençler. Derken tavşan ayağı da bir hayli düşürdüm ben. Direkt şunu da alıp götürelim. Geyik Reis'in de tipi değişmiş mi ona bir bakmak istiyorum. Klasik haline mi çevirmişler yoksa onunki de değişmiş mi? Bakalım, Geyik Reis tamamıyla klasik haline geri dönmüş. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde şunu da şöyle bırakalım. Bunu da atalım. Aa gençler, dediğim gibi volkan biyomu denk gelmiş. Hızlı bir şekilde şurayı da biraz lootlayalım ve içinde gezelim. Hem volkan hem de uzaylı biyomuyla birlikte oynayacağız. Aslında burayı fazla gezmeden bence gidip çuvalımızı direkt yenileyebiliriz. Çünkü bu çuvalla biz pek bir loot yapamayacağız gibi. Bak bizim reis de gelmiş oraya. Hemen gidip değiştirelim çuvalımızı. Reis'i rica edeceğim, şunu al, bize güzel bir çuval ver. Çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde gençler şuradan güneş kalkanı vesaire yapabiliyorsam yapacağım. Yapabiliyormuşum. Hemen bir güneş kalkanı da yaptım. Tekrardan volkan biyomuna doğru gidelim. Aha gençler, buradaki kültist reisler toplanmaya başlamış. Hızlı bir şekilde şunların hepsini yan yana çekip şöyle beraber bir şekilde öldürmek istiyorum. Gelin kardeşlerim. Şöyle tak diye bir tek attım ve hepsi öldü gençler. Şuradaki sandığımızı açalım. Lav mayını çıktı. Olur, yenur. Saldırıya geldiklerinde koyabiliriz. Aslında alev fırlatıcı falan çıksaydı böyle molotof gibi oluyor ya, o çok işimize yarardı. Uzaylılara saldırırken kullanırdık. Maalesef uzaylı reisleri ondan atamayacağız. Çıkmadı çünkü. Hızlı bir şekilde şuradaki yakıtları vesaire bir lootlayalım. Aa gençler, bandaj buldum, gayet güzel. Uzaylı reisler çünkü biliyorsunuz ki inine girdiğimizde biraz sinirleniyor bize ve biraz fazla vuruyorlar. Bandaj vesaire ihtiyacımıza yarayabilir. Gece oluyormuş, son bir gece kaldı sanırım uzaylı reislerin gelmesine. Aha bir şey buldum. Bu notu ilk defa koymuşlar. Ben daha yeni gördüm bunu. Bana burada asla avlanmamı söylemediler. Geyik farklı davranıyor. Dinlemeliydim. Hop gençler, çok kısa bir video sizler için kestim. Gençler, Discord adresimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Discord'umuza gelip gençler gayet güzel bir şekilde seviyeler kasıp sohbetlerde takılıp burada ticaretlerinizi yapıp aynı şekilde arıcılık işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve de gençler burada şöyle tıklayarak kendinize özel odalar oluşturup burada arkadaşlarınızla birlikte takılabilirsiniz. Hepinizi gençler Discord'umuza bekliyorum. Aşağıda başa sabitlediğim yorumda ve açıklamada olacak. Hepinizi beklerim gençler. Aynı şekilde ben de aşağıda seslerde sizlerle birlikte takılıyorum. Neyse efendim, videoya geçelim. Şu an dışarıda pencereden bana bakıyor. Mermiler bunun üzerinde çalışmaz. Geceden hayatta kalacağımı düşünmüyorum. Bakın bunları vesaire yeni yeni getirmeye başlamışlar. Hoşuma gitti bu tarz oyundaki yazılar, gizemler vesaire. Ve birkaç tane easter egg vesaire de eklerseler çok güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Kurt kafasından korktum bir anda. Ama sanki evi vesaire de biraz değiştirmişler gibime geliyor ışıkları vesaire ama bilmiyorum gençler. Acaba önceden de mi böyleydi? Ben mi yeni dikkat ediyorum? Neyse bandaj bulduk.
Zaten bohçamızı da yeterince doldurduk. Gidelim evimize. Evet gençler, hızlı bir şekilde her şeyimizi şöyle bir makineye atalım. Bir hayli yakacak da bulmuşuz. Şunları da hemen tabii ki de ateşimize atıyoruz ve ateşimiz büyüdükçe daha güzelleşiyor. Çok güzel duruyor. Farklı renkteki ateşleri vesaire de istiyorsanız diğer ateşleri yazmayı unutmayın. Ve bu gece artık sonunda uzaylı reisler gelecek ve onlarla kapışmaya başlayacağız. Evet gençler, gidip etraftan biraz materyal topladım ve bir tane şöyle gördüğünüz gibi tencere yaptım. Hızlı bir şekilde bundan yemeklerimizi pişirelim. Çünkü uzaylı reislerin mekanını temizlemek biraz uzun sürüyor ve karakterimiz çok acıkıyor. Yani deneyimlerime dayanarak bunu söyleyebilirim. Şu lavı da şuraya bırakalım. Bu gece aslında gelmeleri gerekiyor. Üçüncü günün gecesi. Tabi dolandırılmadıysak. Bakalım henüz daha etrafta bir şey yok. Biz yemeklerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Allah Allah, daha gelen giden yok. Oyun bizi dolandırdı mı yoksa gençler? Derken üzerinizde uçan gizemli bir şeyler var yazısını gördük tabii ki de. Oyun bizi dolandırmamış. Hain gundiklik yapmamış. Gelmeye başladı uzay gemilerimiz. Şuradan bir tespit edelim. Acaba nerelere düşecekler? Yanlarına gidelim. Bir tanesi çok yakınımıza düşüyor. Bir tanesi biraz uzağa düşüyor. Sanırım iki tane tek düşüyor. Daha fazla göremedim. Neyse, buradaki reis düşmeye başladı. Şunun yanına doğru bir gidelim. Umarım geyik reis arkamızdan gelmez. Işık vesaire hiçbir şey yok çünkü bende. Buradaki reisler nerede, ben daha göremedim. Aha buldum ve sabah da oldu. Bir tane yemeğimi yiyeyim. Hızlı bir şekilde şu reisleri şöyle uzaktan uzaktan bir öldürelim. Hayırdır lan siz, siz uzaylısınız da ben neyim lan? Hemen şu reisi akladım. Bakalım yanında daha fazla reis var mı derken ışın kılıcı var gençler. Ha şimdi tam cyborg <laughs> oldum. Bayağı bildiğiniz ışın kılıcı bulduk gençler. Bu neymiş? U F O çöpleri. Neyse bunu da alalım. Aha bir tane daha reis var. Bunu ışın kılıcıyla mı kessek? Neyse bir tane vuralım. Sonra ışın kılıcımızı elimize alalım. Artık alabilir miyim reis? Teşekkür ediyorum. Şöyle bir enerjisi dolsun. Aha doldu. Gel lan buraya sen. Hayırdır dedik ve bir vuruşta kendisini yere serdik derken yere sermemiz gereken başka bir reis daha geldi. <laughs> Gel reis gel, seni de şöyle bir yere serelim. Canımız bir hayli az. Biraz canımız da olsun. Şuradan içeriye doğru da gireceğim bu arada. Hatta bir tane bandaj kullanalım, öyle girelim. Şuradan gençler hızlı bir şekilde içine giriyorum. Bakalım uzaylı reisler bizi nasıl karşılayacak. Tek başıma geldim. Umarım fazla yokturlar. Ama bir tane reis burada var. Oo, üç tane reis varmış burada ve tek yediler. Şunu şunun önüne falan koymam gerekiyordu sanırım derken evet benim yüzümü tarıyor. Kardeşim benim yüzümü taramayacağım. Bakın şurada da gösterdiği gibi kapı erişimi sadece kaptanlar diyor. Yani şu kaptan reisleri önüne koyduğunuzda şöyle tarıyor ve tamamdır, kapıyı açtı. Şimdi gençler içeriye tabii ki de böyle hurra deyip dalmıyoruz. Şöyle uzaktan uzaktan vurarak öldüreceğim. Reisler biraz az veya hızlı ölüyor gibi görünebilir. Sakın sizi aldatmasın. Reislerin hasarı çok derken reisler bir anda değişik yerlerden Allahu Ekber çıkıp bizim aklımızı almaya başlıyor. Bu arada normalde bunlar tek yemiyordu. Bayram değil, seyran değil. Bunlar neden tek yiyor? Tek girdiğim için acaba güçsüzler mi? Normalde bu reisler benim aklımı alıyordu. Biz öyle üç dört kişi giriyorduk. Bizim bayağı bildiğiniz aklımızı alıyordu.
Bismillah. Evet, hala da alıyorlarmış. <laughs> Tamam, sıkıntı yok, hala da alıyorlar. Kardeşim sıkma öyle, rica ediyorum. Lan bir bitin. Vallahi öyle pır pır tohumu gibi her taraftan çıkıyorlar. Neyse şurayı da bir açalım. İçine girmeye çalışalım. Aha, içeride alien sandığı var. Şunu bir alalım, içeride kimse yok. Hala korkuyorum içeriden kimse çıkacak mı diye. Galiba kimse çıkmıyor. Hızlı bir şekilde gençler bunu bir Allahu Ekber. Evet, tuzağa düştüm. Şunları bir öldürelim. Ben biliyorum bir hainlik, gundiklik olacak. Ben biliyorum bu iş bu kadar kolay olmayacak. Allahu Ekber. Evet, çok çıktılar, çok sıkıyorlar. Şöyle uzaktan göstermeden Allahu Ekber. Aa reise benim silahtan var. Ne kadar hasar atıyor? Bir tane vurur musun? Elini kolunu bacağını. Tamam. Çok vuramıyormuş ondaki. Bendeki çok vuruyor. Şöyle bir tane vurdum çünkü orijinal cyborg değil. Biz orijinal... <gasps> Bismillah. Aklımı aldın. Allah'ın belası. Biz orijinal cyborg'uz diyecektim. Korkudan sıkamadım herife. Reis bekle, aklını alacağım ben seni. Sen böyle artistlik yaparken ben böyle aklını alırım senin. Sen hayırdır. Kardeş bir bitecek misiniz? Ulan kaptandan bile iki tane gelmiş. Tamam, bittiniz mi? Heh, bitti sanırım. Burası açıldı. Neyse gençler, sandığımızı bir açalım. Hayattan bezdirdiler beni. <laughs> Ne çıktı içinden? Işın tabancası çıktı. Aha, artık üç tane cyborg silahına şu an sahibim. üç tane uzaylı silahına daha doğrusu sahibim. Hızlı bir şekilde şuradaki lootları toparlayalım. Gidip bunları, bu bebekleri bir deneyelim. Buradaki şeyler acaba bir işe yarıyor mu? Mesela şöyle bıraksam şunu falan. Yok, bir işe yaramıyor sanırım. Ne bileyim böyle bir güçlendirme falan diye bir ümit ettim de. Ve şöyle şunları falan bıraksam. Yok, bir işe yaramıyormuş. Keşke burada da güzel şeyler olsaymış. Neyse ben kaçıyorum. Normal dünyaya ışınlanalım buradan. Kendi dünyamıza yavaştan bir geldik. Evet gençler, bu uzaylıları bitirdik. Şimdi gidip diğer uzaylı yerini bulalım. Evet gençler, diğer uzaylı gemisini arıyorum ama yanlış yerde mi arıyorum? Reislerden bir iz yok. Bu biyoma da düşmüyorlar diye biliyorum. Acaba haritamız mı yetersiz? O da olabilir. Şuraya karşıya bir tane düştü. Bir tane de şöyle mi düştü? Nereye düşmüştü? Aha gençler, bir tane güçlü balta buldum bu arada uzaylıları ararken. Ama maalesef uzaylı reisleri hiçbir şekilde bulamadım. Haritayı büyütüp bir tekrardan deneyeceğim. Evet gençler, gördüğünüz gibi haritanın tamamını tavaf etmem sonucunda sonunda uzaylıların yerini buldum. Ve size çok ilginç bir şey söyleyeyim ki bunları ben öldürmedim. Ve bizim diğer uzay mekiği yeri de burada bu arada. Bilginiz olsun. Yani aynı yere gelmedim. Şöyle de kanıtlayabilirim. Bendeki silah zaten bendeyken burada bir tane daha ışın tabancası var. Ve bildiğim kadarıyla biz buraya giremiyoruz. Sadece bir tanesinin içine böyle girip lootlayabiliyoruz. Ben buradaki reisleri vesaire de öldürürüz diye düşünmüşüm ama bizim reislerin zaten canını okumuşlar. Bir tane de fazladan tabanca bize bırakmışlar. Buradaki reisler zaten mokoko. Neyse gençler, basemize gidelim. Evet gençler, basemize geldik. Gördüğünüz gibi kültist reisler burayı bayağı bir sahiplenmiş duruyorlar. Hemen kendilerini şöyle silahlarımızı teker teker deneyerek öldürdük. Bu arada bilginiz olsun. Mesela ben şu anda Cyborg'um ya. Cyborg'un etkileri bu silahlara da geçiyor. Mesela şöyle göstereyim size. Mesela ışın kılıcıyla şu reisi keselim. Kestiğimizde gördünüz ki şurada yeşil bir şey yandı ve tekrardan enerjisi belirli bir kısımda doldu. Bu benim Cyborg karakterimin özelliği.
Bu bunlarda da işe yarıyor. Hasarı vesaire de mesela daha fazla arttırıyor. Dediğim gibi gençler, bizim karakterimizin özellikleri bunlarda işe yarıyor. Gördüğünüz gibi hepsi buraya toplandığı için. Neyse gençler, bu videomuzdan da artık bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle silahımızı da elimize alalım. Veya kılıç daha çok yakışıyor. Şöyle kalalım. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Discord adresimize gelmeyi ve hype'larınızı atmayı unutmayın. Kendinize bakın, dikkat edin. Bye bye.